Maç günü kentte büyük bir hareket gözleniyordu. Galatasaray Başkanı Özhan Canaydın, Diyarbakır'ın yöresel kahvesi mırra ikram edilerek karşılanıyordu.
Hoş geldiniz.
Ve stada gidiyoruz. Top toplayan çocuklar Lucescu'ya takılıyordu.
Hocam Fener 3 yıldız. Fener.
Galatasaray birinci, ikinci Fener.
Evet, bir Fener, iki
Tribünde birçok pankart göze çarpıyordu ama biri vardı ki destan gibiydi.
Hop aslanım, bir dakika, nereye böyle? Dedik ya burası Diyarbakır. Adına şarkılar, şiirler yazarım Cimbom ama sana kalbimi veremem. Dedik ya o diyarına aittir. Yense de yenilse de kalbime layıktır. Palulu Zaza.
Cezalı olan Lucescu tribündeki yerini alırken iki takım da sahaya çıkıyordu. Ümit Karan eski takım arkadaşı Kona'ya takılıyordu.